Nasıl bir sevdaya düştüm. Vay canım vay, vay gülüm vay, vay canım vay vay. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Geceleyin böyle bir araya girdik. Yan tarafta kurutma kanalı var. O yüzden böyle kamışlar çıkmış. Şeker kamışı mı diyorlar artık. Ne kamışıysa bunlar. Sazlık yani. Sulak yerlerde çıkıyor. Böyle yiyorlar bu namussuzlar da. Ben de işte onları bekliyorum. Daha fazla gelip de diğer taraftan çıkmasınlar diye. Arada da işte domuz avı falan yapıyorlar da beni görüyorlar arada. O yüzden böyle lamba yakıyorum. Çünkü her an <laughs> kurşunlara kurban gidebiliriz. Mısır tarlaları var. Bol miktarda domuzlar çoğalmış bu sene. Bayağı zarar veriyorlar. O yüzden bu lambayla işte kendimizi bir şekilde korumaya çalışıyoruz tabi artık. Allah'ın verdiği canı Allah alır, ayrı mesele de. İşte durumlar böyle arkadaşlar. Yiyin kuzular, yiyin bakalım, yiyin he. Ha bakalım, ha bakalım. Yiyin kamışları. Bu seneye kadar yemiyorlardı ama bu sene herhalde canlarım istedi, ne yaptı? Bayağı lezzetli yiyorlar namussuzlar.